İyi günler. Doktor Evinde kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz doğru bilinen yanlışlar. Özellikle yeni doğan döneminde. Birçoğumuzun bugüne kadar hem kültürel, geçmişten gelen bazı bilgilerimiz var. Çevremizin bize anlattığı bazı bilgiler var ama maalesef bu bilinenler çoğu yanlıştır. Bunları şimdi madde madde ele almaya çalışacağım. Bebekler doğduktan sonra üç ezan emzirilmemelidir. Yanlış. Anne doğumu yapar yapmaz çocuğu kucağına verip emzirilmesi gerekiyor. Bunun nedeni hem çocuğunun kendini emniyette ve huzurlu hissetmesi için ve hemen beslenmenin başlaması için. İlk dakikalarda anne sütü çocuğun bağırsaklarında ilerlemeye başladığı zaman çocuğun ileriye dönük bağırsak florası dediğimiz bakteri ailesi oluşmaya başlar ve bu bizim için çok önemlidir. Diğeri, çocuklar doğduktan sonra sarıp sarmalanmalı, çok sıcak bir odada tutulmalıdır. Yanlış. Çocuklar doğduktan sonraki ilk on iki saat evet ısı regülasyonları yoktur. Belki birazcık daha sıkı giydirmek gerekir. Isısı ayarlanmış bir odada yatmaları gerekir ama on iki saat sonra bizden hiçbir farkı kalmıyor. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört derecelik bir odada normal bir giysiyle durabilirler. Nedir normal giysinin özelliği? Biz ne giyiyorsak belki bir parça fazlasını, bir e, e, giysi fazlasını giydirmemiz yeterlidir. Anne sütü sezeryen doğumlarında çok geç gelir. Mutlaka mama başlanmalıdır. Çok büyük bir yanlıştır. Tüm yeni doğan bebeklerde kırk sekiz ile yetmiş iki saat sonra o bildiğimiz beyaz renkli anne sütü gelir. Ama ilk üç gün, ilk iki gün annenin memesinden kolostrum dediğimiz, ağız dediğimiz, ilk süt dediğimiz sarı renkli ve çok da faydalı bir süt gelir. Her damlası altın değerindedir. Mutlaka çocuğun anne sütünü emmesi gerekiyor ve çocuk bu sütle hiç düşündüğünüzün aksine gayet güzel de doyabilir. Ah, eğer herhangi bir problem varsa ve doktorunuz mama vermek gerekir diyorsa lütfen mamayı biberonla değil kaşıkla vermeniz gerekiyor. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Daha sonraki videolarda doğru bilinen yanlışları anlatmaya devam edeceğim. Bizi izlemeye, takip etmeye, paylaşmaya, soru sormaya devam edin lütfen. İyi günler. otuz sekizin üstüne çıktığında mutlaka bir ateş düşürücü, yani size doktorunuzun önerdiği herhangi bir ateş düşürücünü, ki bu en büyük grup parasetamollerdir, herhangi bir ateş